Ehil kavramı. Aslında kişinin Türkçe'de bizim aile dediğimiz yakın akrabaları ve yakınları anlamında Kur'an-ı Kerim'de en çok kullanılan kavram bu. Ehil kavramı. Fakat ehil kavramı tek başına kişiyle beraber değil de bir başka tamlama içerisinde kullanıldığında çok da geniş bir kavram olduğunu görüyoruz. Yani mesela bir kişinin ehli o insanlar içerisinde onun en has özel olanlarıdır. Bir şeyin ehli de o şeyde uzmanlaşmış olan, o konuda özel bir yeteneği, becerisi olanlar baktığımız zaman. Kur'an-ı Kerim'de aile için de kullanılan bu kavram aslında kitap ehli, İncil ehli, işte bir ülkenin ehli ya da bir şehir ehli şeklinde oraların halklarını anlatmak için, orayla yakın bağ olan kimseleri anlatmak için de kullanılıyor. Mesela ehli zikir diyerek zikir ehli, yani kitap ehli olan, o kitapla, zikirle yakın bir bağı, özel bir ilişkisi olan kimseleri anlatmak için kullanılıyor. Ev halkı anlamında da yine bir beytin ehli olduğundan bahsediliyor. Özel olarak da Muhammed Aleyhisselam'ın zaten ev halkına ehli beyt dendiğini biliyoruz. Ama Türkçe'de aile anlamında kullanılan ehil kavramı dediğimiz gibi Kur'an-ı Kerim'de direkt kişinin ehli şeklinde geçiyor.